Sürtünmelerin önemsiz olduğu ortamda düşey doğrultuda yere göre 10 metre bölü saniye büyüklüğündeki hız ile yükselmekte olan balon yerden 40 metre yükseklikteyken K cismi balona göre yatay doğrultuda 8 metre bölü saniye hız ile fırlatılıyor. Buna göre yargıların hangileri doğrudur? G'nin büyüklüğü olmuş. Arkadaşlar balon 10 metre bölü saniye hızla yükselmekteymiş. Cisim balon yerden 40 metre yükseklikteyken fırlatılmış ve cisim arkadaşlar balona göre fırlatılmış. Biz soruyu çözerken yere göre hızı bulup o şekilde işlem yapacağız. Balonun hızını cisme eklediğimizde yere göre hızı bulmuş oluruz. Aslında arkadaşlar bu cisim yataya 8 ve düşeyde de arkadaşlar balonu eklediğimde 10 metre bölü saniyelik hızla hareketini sürdürüyor. Cisim fırlatıldıktan 4 saniye sonra zemine çarpar demiş. Arkadaşlar biz buraya baktığımızda yan tarafa tekrardan çizdim. Yukarı doğru cismi 10 metre bölü saniyelik hızla fırlatmıştık. Yatay hız büyüklüğü havada kalma süresini etki etmiyor. Yer çekimi 10 olduğu için 1 saniye sonra hızının büyüklüğü 0 olur arkadaşlar. T çıkış eşittir 1 dedim. Cismin fırlatıldığı yükseklik bakın şurası 40 metreydi. 1 saniyede burada arkadaşlar 5 metre daha yol gitmiş oldu. Bu durumda tepe noktasına cisim ulaştığında bu cismin yerde yüksekliği 45 metre yapmış oldu. Tepe noktasında hızı sıfırdı. Bu cisim tepe noktasından serbest düşme hareketi yapar. Birinci saniye 5 metre, sonra 15 metre, sonra arkadaşlar 25 metre düşer. Buraya baktığımızda 5, 15, 25'in toplamı arkadaşlar 45 metre yapmış oldu. Cisim bakın 1 saniye çıktı. Tepe noktasına zemine de iniş süresi arkadaşlar 3 saniye olduğu için havada kalma süresi toplamda 4 saniye olur. Birinci ifademiz doğru. X mesafesi 32 metredir demiş. X mesafesi yatayda sabit 8'lik hızla gidiyordu. Havada da arkadaşlar 4 saniye kaldığı için 32 metre yaptığı ifademiz doğru. K cismi zemine çarptığında balonun yerden yüksekliği 80 metredir. Cismin zemine çarpması için 4 saniye geçmesi gerekir. 4 saniye boyunca bakın balon sabit hızla yükseliyor. Bu durumda aldığı yola D kadar dersek hızının büyüklüğü 10 çarpı 4'ten burası 40 metre yaptı. Cisim fırlatıldığında balonun yerden yüksekliği 40 metreydi. Bu durumda toplam yüksekliğimiz arkadaşlar 40 artı 40'tan 80 metre yapmış oldu. Doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiştir. A cismi sürtünmelerin önemsiz olduğu ortamda yerden H yüksekliğindeki platformun üzerinden yatay doğrultuda V0 büyüklüğündeki hız ile fırlatıldığında şekildeki yörüngeyi izleyip zemine 50 metre bölü saniye hız ile çarpıyor. Buna göre yargıların hangileri doğrudur? Arkadaşlar zemine çarpma hızı 50'ymiş. Bunun bir tane yatay hız büyüklüğü ve bir tane düşey hız büyüklüğü olacak. Buraya Vy, buraya Vx dedik. Vx'in büyüklüğü V çarpı kosinüs 53. Kos 53 de arkadaşlar bakın burada vermişiz 0.6. Buradan 30 metre bölü saniye geldi. Düşey hız büyüklüğü 50 çarpı sin 53 yani 0.8'den bu da 40 metre bölü saniye olmuş oldu. Bu cisim sürtünmesiz ortamda hareket ettiği için yatay hız büyüklüğü değişkenlik göstermez. V0'ın büyüklüğü arkadaşlar 30 metre bölü saniye olacakmış.
Platformun yüksekliği 45 metre demişiz. Bakın yere 40 metre bölü saniye hızla çarpmış. Y'nin büyüklüğü 10 olduğu için bu cisim yere gelinceye kadar arkadaşlar 4 saniye geçmiştir. Birinci saniye, ikinci saniye, üçüncü saniye ve arkadaşlar dördüncü saniye. Bu durumda platformun yerden yüksekliği toplayacak olursak arkadaşlar 80 metre yapmış olur. Birinci ifademiz yanlış. K cismi yatayda 120 metre yol alır demiş. Aldığı mesafe x kadar dediğimizde x mesafesi yatay hızının büyüklüğü arkadaşlar 30, havada kalma süresini 4 saniye olarak bulmuştuk. 120 yaptı. Doğru olmuş. K cismi fırlatıldıktan 4 saniye sonra zemine çarpar demişiz. Bakın burada söylemiştik arkadaşlar. Doğru. Doğru cevabımız 2 ve 3. D seçeneğinde verilmiştir. Sürtünmesi önemsiz ortamda 20 metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla şekildeki gibi atılan cisim L noktasına düşmektedir. Şekilde verilenlere göre cisim atıldıktan kaç saniye sonra yere düşer? G'nin büyüklüğü 10. Arkadaşlar cisim sürtünmesiz ortamda yatay olarak fırlatılmış. Bu durumda bakın 20 metre aşağı düşmesi için 1. saniye, 2. saniye toplam t eşittir 2 saniye geçmiştir. Bu cisim bakın bu noktaya geldikten sonra L noktasına gelinceye kadar yatayda 40 metre yol gitmiş. Demek ki bakın şu bölgede aldığı yol için yatayda 40 metrelik yolu gidiyor. Sürtünmesiz ortamda yatay hız büyüklüğü değişkenlik göstermezdi. 20'lik hızla t sürede giderse buradaki t eşittir 2 saniye olur. Yani bu cisim arkadaşlar bakın bu noktadan bu noktaya da t eşittir 2 saniyede gelmiş. Bu durumda cismin havada kalma süresi 2 artı 2'den toplam 4 saniye yaptı. Cevabımız C seçeneğinde verilmiştir. Hava sürtünmesinin ihmal edildiği ortamda P ve R cisimleri şekildeki gibi H ve 4H yüksekliğinden V büyüklüğündeki hızlarla yatay olarak atılıyor. P ve R cisimlerinin yatayda aldıkları yollar sırasıyla x1, x2 olduğuna göre x1 bölü x2 oranı kaçtır? Arkadaşlar hava sürtünmesi önemsiz ise cisimler düşeyde sabit ivmeyle hareket eder. Bunların düşeyde hızları başlangıçta 0. O zaman P cismi arkadaşlar T sürede H kadar düşerse R'nin 4H düşmesi için bakın H 3H'tan toplam arkadaşlar 2T kadar süre geçmesi gerekir. Yatayda sabit hızlarla gittikleri için x1 mesafesi bakın V hızıyla T sürede gidilmiş. X2 mesafesi V hızıyla 2T sürede gidilmiş. Taraf taraf oranlarsak buradan 1 bölü 2 cevabını elde ederiz. Doğru cevabımız B seçeneğinde verilmiştir. Sürtünmesi önemsiz ortamda yerden sırasıyla 9H ve H yüksekliğindeki K ve L noktasından şekildeki gibi yatay olarak Vx ve Vy büyüklüğündeki hızlar ile atılan XY cisimleri M noktasına düşmektedir. XY cisimlerinin yatayda aldıkları yollar sırasıyla x 3x olduğuna göre Vx bölü Vy oranı kaçtır? Arkadaşlar ortamda sürtünme yokmuş. L cisim için H mesafesini T sürede gitmişse K cismi 9H mesafesini H, 3H, 5H'dan toplamda arkadaşlar 3T sürede gitmesi gerekir.
K cismi için yatayda aldığı yol x, yatay hız büyüklüğü arkadaşlar Vx çarpı havada kalma süresi 3T. L cismi için yatayda aldığı yol arkadaşlar 3x, yatay hız büyüklüğü Vy, havada kalma süresi T kadar. Taraf taraf oranladığımızda buradan x'ler sadeleşti, t'ler sadeleşti. 1 bölü 3 eşittir 3 tane Vx bölü Vy. Bu durumda Vx bölü Vy oranı 1 bölü 9 yaptı. Doğru cevabımız A seçeneğinde verilmiştir. Sürtünmesi önemsiz ortamda 2M kütleli K cismi H1 yüksekliğinden V, M kütleli L cismi H2 yüksekliğinden 2V büyüklüğündeki hızlarla şekildeki gibi atılmış. K ve L cisimleri yatayda eşit yollar alıp zemine çarptığına göre H1 bölü H2 oranı kaçtır? Arkadaşlar cisimlerin kütlesinin havada kalma süresinde bir etkisi yoktur. Cisimler yatayda eşit miktar yol aldığı için x kadar dedim. K cismi x yolunu V'lik hızla TK sürede, L cismi x yolunu 2V'lik hızla TL sürede almış olsun. Taraf taraf oranladığımızda buradan TK bölü TL oranı 2 gelir. Yani K'nın havada kalma süresine biz 2T kadar dersek L'nin havada kalma süresi arkadaşlar T kadar olacak. Düşeyde serbest düşme hareketi yapıyor. T sürede L cismi H kadar düşerse K cismi 2T sürede H 3H'tan toplam 4H kadar düşmüş olur. H1 4H, H2 H kadarsa cevabımız 4 olacak. D seçeneğiyle verilmiştir. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda P cismi yerden H1 yüksekliğinden V0 büyüklüğündeki hız ile fırlatıldığında duvarla yerden H2 kadar yükseklikte esnek çarparak şekildeki yolu izleyip K noktasına düşüyor. Buna göre H1 bölü H2 oranı kaçtır? Arkadaşlar sürtünmeler önemsiz ise cisim yatayda sabit hız büyüklüğüyle hareket eder. Yatayda sabit hız büyüklüğüyle hareket ederken x mesafesini v çarpı t sürede gideceği için yatayda aldığı yol ile hareket süresi orantılıdır. P cismi duvara çarpıncaya kadar bakın 2x kadar yol gittiği için 2t sürede gelmişse duvara çarptıktan sonra x kadar yol gittiği için duvardan K noktasına t kadar sürede gelir. Yani K cisminin havada kalma süresi uçuş süresi arkadaşlar 2t artı t'den 3t kadar yapmış oldu. O zaman 3t süre boyunca yere düştüğünden dolayı H1 mesafesi H, 3H, 5H kadardır. Son T'de H2 mesafesini gittiği için burası arkadaşlar 5H kadar olacak. H1 bakın topladığımızda arkadaşlar 9H yaptı. H2 5H'tı. Doğru cevabımız 9 bölü 5 C seçeneğinde verilmiştir. Sürtünmelerin önemsiz olduğu sistemde basamaklarının boyu 40 cm, eni 20 cm olan merdiven üzerindeki bir cisim şekildeki gibi 2 metre bölü saniye büyüklüğünde hız ile yatay olarak atılıyor. Buna göre cisim kaçıncı basamağa çarpar? Cisim arkadaşlar bakın şurada n'inci basamağa çarpmış olsun. Sürtünme önemsizse yatayda arkadaşlar sabit 2 metre bölü saniye hızla hareket eder. Yatayda her bir basamak genişliği 20 cm olduğu için yatayda n çarpı 20 cm.
Yolunu 2 metre bölü saniyelik hızla t sürede gider. Aynı t sürede arkadaşlar düşeyde bakın n basamak gider. Her basamak yüksekliği 40 cm olduğu için n çarpı 40 eşittir 1 bölü 2 g t'nin karesi kadar sürede gitmiş oldu. Burada arkadaşlar taraf tarafa oranlama yapacağım için burada santimetreleri arkadaşlar metreye çevirmedim. Oranlama yapmasaydık çevirmemiz gerekirdi. Çünkü bakın buradaki birim metre bölü saniye, bu santimetre olamazdı. Oranlayacağımız için santimetreler sadeleşecek. O yüzden birim dönüştürmeye gerek kalmadı. N'ler sadeleşti. Sadeleştirdim 2. Sadeleştirdim 5 yaptı. T'lerin bir tanesi gitti. Bakın şurada 1 bölü 2 kaldı. Sağ tarafta ise üst tarafta 2, alt tarafta arkadaşlar 5T kaldı. İçler dışlar yaptığımızda 5T eşittir 4. Buradan T eşittir 4 bölü 5. Yani cisim fırlatıldıktan 4 bölü 5 saniye sonra arkadaşlar basamağa çarpıyormuş. İster düşeyden ister yataydan gidelim arkadaşlar. Sonuç değişmeyecek. Ben yatay hızından gideceğim. N'inci basamağa çarpmıştı. Bu durumda arkadaşlar yatayda aldığı yol N çarpı 20 santimetre V çarpı T diyeceğim. Bakın burada oranlama yapmayacağım için uzunluğu çevirmem gerekir. 20 santimetre metreye çevrildiğinde 0,2 metre yapar. Bu durumda N çarpı 0,2 eşittir 2 çarpı havada kalma süresi de arkadaşlar 4 bölü 5'miş. Bu durumda bunu 2n bölü 10 eşittir 8 bölü 5 yazdım. Bakın 5'e böldüm 5'e böldüm 2 yaptı. 2'ye böldüm 2'ye böldüm. Buradan n eşittir 8 geldi. Demek ki cisim arkadaşlar 8. basamağa çarpacakmış. Doğru cevabımız C seçeneğinde verilmiştir. Sürtünmesi önemsiz ortamda V0 büyüklüğündeki hız ile yatay olarak atılan cisim şekildeki yörüngeyi izliyor. X1 bölü x2 3 bölü 2 olduğuna göre H1 bölü H2 oranı kaçtır? Arkadaşlar ortamda sürtünme yoksa cisim yatayda sabit hızla hareketini sürdürür. X1'e 3x kadar dediğimizde x2'nin büyüklüğü 2x yapar. Cisim yatayda sabit hızla hareket ediyorsa 3x yolunu 3t sürede gittiğinde 2x yolunu 2t sürede gider. Demek ki bu cisim yere gelinceye kadar toplam 5t süre boyunca hareket etmiş. Bu durumda düşeyde serbest düşme hareketi yapacak. Bakın bu noktadan bu noktaya 3t sürede geldiği için h, 3h, 5h dedim. Devamında 2t daha gidecek arkadaşlar. 7h ve 9h oldu. H1, H, 3h, 5h'tan arkadaşlar 9h kadar yaptı. H2 de 7h artı 9h'tan 16h yaptı. Oranlarsak 9 bölü 16. Doğru cevabımız arkadaşlar C seçeneğinde verilmiştir. Sürtünmesi önemsiz ortamda sırasıyla yerden 20 metre ve 5 metre yüksekliğinden 5 metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla atılan X, Y cisimlerin izledikleri yörüngeler şekildeki gibidir. Cisimlerin yere düştüklerinde aradaki uzaklık D olduğuna göre D kaç metredir? Arkadaşlar düşeyde cisimler serbest düşme hareketi yapar. 5 metreyi 1 saniyede gider bu cisim. X cismi de arkadaşlar 20 metreyi 5, 15'ten 2 saniyede gitmiş olur. X cisminin yatayda aldığı mesafeyi arkadaşlar x, x diyelim. Bu durumda x, x eşittir. Hız büyüklüğü 5, 2 saniyede geldiği için burası 10 metre yaptı. Y'nin yatayda aldığı mesafeyi x, y kadar dersek x, y hız büyüklüğü 5, 1 saniyede geldiği için bakın burası 5 metre yaptı. X, Y artı D mesafesi XX olacakmış. 5 artı D eşittir 10 sa D buradan 5 metre yapmış oldu. Doğru cevabımız B seçeneğine verilmiştir. Hava sürtünmelerinin önemsiz olduğu ortamda H1 ve H2 yüksekliğinden V büyüklüğündeki hızlarla atılan cisimler O noktasında çarpıyormuş. Nokta arası uzaklıklar eşit ve D olduğuna göre H1 bölü H2 oranı kaçtır? Arkadaşlar X'in yatayda aldığı mesafe 3D kadar, Y'nin yatayda aldığı mesafe ise arkadaşlar 4D kadar. Cisimler yatayda sabit hızlarla hareket ediyor. X cismi için 3D mesafesini V'lik hızla Tx sürede, Y cismi için 4D mesafesini V'lik hızla Ty sürede gider dediğimizde Tx bölü Ty oranı bu durumda 3 bölü 4 gelir. X'in havada kalma süresini 3T dediğimizde Y'nin havada kalma süresi 4T kadar yapar. Cisimler sürtünmesiz ortamda düşeyde serbest düşme hareketi yapar. 3T için H, 3H, 5H toplam 9H kadar yaptı. 4T için H, 3H, 5H, 7H'tan toplam 16H kadar yaptı. Oranlarsak 9 bölü 16 doğru cevabımız B seçeneğine verilmiştir.